Hepinize merhabalar. YouTube Örgü Şenliği kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu iplerimle çok güzel bir model anlatacağım. Modeli İspanyol bir kanalda gördüm ve çevirdim arkadaşlar modeli. Biraz uğraştım ama çıkardım. Sonunda çok güzel bir görüntü ortaya çıktı. Deseni muhteşem. Belki bizden de yapanlar vardır. Ama ben ilk kez yapacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Benim de kanalımda olsun istedim. Herkesin anlatış tarzı, şekli farklıdır. Bakalım benden gördüğünüzde beğenecek misiniz? Şöyle iki tane rengim var arkadaşlar. Kartopu'nun Baby One ipi. Bunu yeni aldım. Nar çiçeği tonunda çok canlı güzel bir ip arkadaşlar. Yine kartopu. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Tek renkli yaptım aslında ben. Kremle. Onu da göstereceğim size. Ama bu videoda iki de renkli deneyeceğim. Video sonunda hem iki renklisini hem tek renklisini göreceksiniz. Ona göre siz yapmak isterseniz kararınızı verirsiniz arkadaşlar. Şöyle 3,5 veya 3 numara tığım var. İkisinden birisini kullanacağım. Şimdi arkadaşlar ilk sıra için bir miktar zincir çekeceğim. Yelek veya battaniye yapacaksanız ki çok güzel olur bu model, yakışır, göreceksiniz. Ona göre zincirinizi çekebilirsiniz. Şimdi şöyle bir miktar zincirimi şöyle çektim arkadaşlar. Fazlalığını keserim. Başlangıç için başını bir kez doluyorum ve başlıyorum. Çok kolay, hiç gözünüz korkmasın. 1, 2, 3, 4. Beşinciden giriyorum. Başlangıç için sadece beşinciden girdim. Buraya önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim arkadaşlar. Aynı yuvanın içine tam 7 adet trabzan yapacağım. Şöyle yaptım. 3 tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. 4. Bir tane daha yapıyorum. 5. Bir tane daha. 6. Bakın şöyle sayalım. Bir tane daha yapalım. Bu da 7 olsun arkadaşlar. Şimdi ikinci sırada ben renkli ipimi kullanacağım. Başlangıcı kremle yaptım. Aralarda renkli ip kullanacağım. Kremin yanına herhangi bir rengi kombinleyebiliriz. Şimdi 1, 2, 3, 4. zincire giriyorum. Şöyle 4. zincirden bu yelpaze şeklindeki görüntümü böyle sabitliyorum. Devam ediyorum. Bir kez doladım. 1, 2, 3, 4. 4. zincire girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Sonrasında yine bir kez doladım. Aynı yuvaya girip önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrar doladım. Aynı yuvaya girdim. Buraya tam 7 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde.
3, 5, 6, 7. Tamam, 7 tanesini yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4. zincire girdim, sabitledim. Sıra sonuna kadar bu şekilde yelpazelerimi yapıyorum. Yine bir kez doladım. 1, 2, 3, 4. 4. zincirden üçlü bir trabzan çıkardım. Bu yuvaya tam 7 tane trabzan. Birinci yaptık. 2, 3, 4, 5, 6, şöyle bir kalalım. Bir tane daha, 7. 7 tane trabzanım. Tamam. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. zincirden bunu sabitledim. Devam edelim. Bir kez doladım. 1, 2, 3, 4. zincire giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Yine buraya hızlı bir şekilde şöyle seri bir şekilde 7 tane tamamlayacağım. 3, şöyle 4, 5, şöyle 6 ve 7. Şimdi 4 motif üzerinden göstereceğim. Siz tabii ki bu noktadan sonra devam edebilirsiniz. Şöyle ipimi elime doluyorum. 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Dördüncüye battım ve kapattım. Şimdi benim için 4 motif yeterli model anlatımı yapacağım için. Burada bir zincir çekip arka yüzüne dönüyorum. Normalde ip değiştirmeyecekseniz, tek renkte yapacaksanız bu şekilde arka yüzüne dönüp devam etmeniz gerekiyor. Ama ben ip değiştireceğim için o çektiğim bir zinciri söküyorum. Bu şekilde söktüm. Burada iki tane ilmek varken bırakıyorum. Şu renkli ipimi de arkadaşlar paketinden çıkartayım. Şimdi bunu size ip eklemeyi de göstereyim. Hiç düğüm yapmadan ben direkt bu şekilde eklememi yapıyorum. Şöyle kremi sıkıştırdım ve bu ipimde. Şimdi arka yüzüne geldim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Arka yüzüne geldim, sıkıştırdım. Buraya bir tane fıstık yapacağız. Bir kez doladım. Şuradaki bakın o ilk yere giriyorum. Oradan şöyle bir tane uzatıyorum. 1, 2, 3, bir kez doladım. Bir kez doladım. Bu da az önce 4 yapmıştık. Bu da 5 arkadaşlar. 5 kez doladım tığıma. Pardon, fazla oldu. Şu. Şöyle doladım. Hepsinin içinden geçip tığımda son 2 tane bırakıyorum. Bunun da içinden bu şekilde geçiyorum. Şimdi üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincir çektikten sonra bir kez başına aldım. Bakın şu iki tane motif arasındaki bağlantı noktasına oraya batıyorum ve buraya da fıstık yapıyorum. 1 doladım, 2 doladım, 3 doladım, 4, bu da 5. 5 kez bu işlemi yaptım. Hepsini birlikte topluyorum. Son ilmeği de ayrıca topluyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. 1, 2 zincir. Tekrar doladım. Aynı yere girip 1, 2, başını doladım. 3, 4, 5. Bakın buraya böyle 5'li fıstık yaptım. Hepsini tek seferde toplayıp, pardon, iki seferde çıkıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen bakın şu araya geçiyorum. Bir kez doladım. Araya girip buraya da hızlıca fıstık yapıyorum arkadaşlar. Dörtlü veya beşli fıstık yapabilirsiniz. Evet, hepsini tek seferde değil iki seferde <laughs> topluyoruz ve bu şekilde çıkıyoruz. İki tane zincir araya bir kez doladım. Hemen şu yanında aynı boşluğa girip 1, 2, 3, 4, 5. 5 de buraya fıstık yaptım. 2 seferde çıktım ve böyle. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip bir sonraki araya atlıyorum. Bakın. İki motif arası. Oraya da başını dolayıp bir tane fıstık yapıyorum. Şöyle biraz hızlı yapacağım. Çünkü bu az öncekilerin aynısı. İki seferde çıktım. Fıstık yaptım. Bakın böyle. Şimdi arasına 1, 2 zincir bir kez doladım. Aynı yere girdim. 1, 2, 3, şöyle 4, 5'li fıstık yaptım. Kapattım. Sonra 5 tane zincir çekiyorum. 2, pardon, 2, 3, 4, 5 ve burada arkadaşlar köşedeki şu bağlantı noktasına bir kez dolayıp, evet başlangıçta fıstıkla başlamıştık. Bir kez dolayıp o köşedeki bağlantı noktasından giriyorum ve oraya da bir fıstık yapıyorum. 1, azıcık uzattım. 2, 3, 4, 5. Bakın 5 kez uzattım. Tek seferde çıktım, kapattım. Şimdi şöyle ikinci sıramızda şöyle göstereyim size. Bu şekilde bitiyor. Şimdi bunun üzerine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ön yüzüne geliyorum. Şu fıstığımın tam dibinden başını dolayıp şu bağlantı noktasından şöyle önce bir, sonra iki, sonraki trabzan yaptım. Aynı yere girdim. Tekrar üçlü trabzan. Bir tane daha yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tam 4 tane burada trabzan oldu baştaki 3 zincirle beraber. Şimdi beyaz yerimde sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Tam ortadan şu şekilde zinciri de alarak buraya böyle battım. Şimdi başını bir kez doladım. Şunun tam ortasına giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez doladım. Buraya tam 7 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde 2, 4, 6, 7 tane oldu. Hemen 7 tane olduktan sonra arkadaşlar 6, pardon 7 tane olmamış. 6 tane olmuş. Evet. Şimdi burada yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dördüncünün tepesinden girip o zincirle beraber içine alıyorum ve kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Bir kez doladım. Yine aynı şekilde iki fıstık arasına giriyorum. Böyle. Buraya 7 tane yapıyorum. Şöyle. Evet. Önce bir, sonra 2. Tekrardan buraya tam 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 2 tane daha yapacağım. Şöyle. Şimdi yine bir sonraki yerde 7 tane tamamladıktan sonra 1, 2, 3, 4 tam ortadaki o sık iğneden tepeden girip bu şekilde ilmek alıyorum ve kapatıyorum. Şimdi bunu sıra sonuna kadar ben tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde. Şimdi son kısma geliyorum. Burada şuradaki tam fıstığın birleşim noktasına girip yarım bir yelpaze yapacağım. Çünkü kenar olduğu için 1, 4 tane yapacağım. 2, Şöyle bir tane daha yapayım. 3 ve 4. Dördüncüyü biraz uzatarak yapalım. Çünkü biraz yukarıya kaçacak. Tekrar yapıyorum. Evet. Kenara bu şekilde yarım yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu sıramız böylece tamamlanmış oluyor. Şimdi burada renk değişikliği yapacağım. Siz yapmayacaksınız. Aynen ipinize devam edin. Krem ipimi aldım. Direkt şöyle geçiriyorum diğerinin içinden. Direkt evet. Bu şekilde geçirdim. Üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Modelimizin son kısmına geldik. Yani bundan sonra model kendini tekrarlamaya başlayacak arkadaşlar. Şimdi şöyle başını bir kez doluyorum. Tam şu ortaya fıstık yapacağım. Aynı bir öncekinde yaptığım gibi azıcık uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 kez doladım, uzattım. Hepsini iki seferde çıkıyorum, bağlıyorum. Üzerine 2 zincir çekiyorum. Ve aynı yere başını bir kez dolayıp 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5 kez, pardon çok özür dilerim, 5 kez yaptım. İki seferde topluyorum arkadaşlar. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tane zincirle ortadaki şu nar çiçekli olan kısmı atlıyorum ve şu kısımda bir kez doluyorum. Tam ortasından batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini tek seferde değil iki seferde topluyorum. Arasına iki tanecik zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Yine aynı yere ikinci fıstığı da yapıyorum. 2, 3, 4, 5. İki seferde çıktım. 5 tane zincir çekiyorum. Aradaki uzun geçişlerde 5 zincirimizi unutmayalım. Ve bakın şu kısımda buraya, şuraya batıyorum arkadaşlar. Bir kez doladım. Tam ortadan girdim. 1, 2, 3, 4, 5. İki seferde çıktım, kapattım. Arasına 2 zincir. Tekrardan buraya fıstık yapacağım. Şimdi burayı şöyle bir yapayım ben. Bir tane kalıyor geri. Onu da kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Şöyle iki seferde çıktım bakın. Şimdi kalanı da kamera arkasında yapıp geliyorum.
Bakın sona geldim. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bunu köşedekinin şu en tepesine batıp sabitleyeceğim. Orayı ayarlayın arkadaşlar. Şöyle güzelce batıp sabitleyin. Şimdi bundan sonra ne yapıyorum? Bir zincirle ön yüzüne geldim. Evet, şimdi model en başa döndü. Yani birinci sıranın şu sıranın aynısını buraya yapıyoruz. Bir kez doladım, tam ortaya girdim. Uzatıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Buraya tam 7 tane böyle üçlü trabzan yapıyorum. Aşağıda yaptıklarım gibi. Unutmayın 7 tane arkadaşlar. Evet, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha yapacağım. 7. Bunu hemen şöyle tutuyorum. Şuraya sabitliyorum. Sayalım 1, 2, 3, 4. Dördüncünün şu tepesi noktasına bunu sabitliyorum. Yine bir kez dolayıp iki fıstık arasına üçlü trabzan. Şöyle hızlı yapalım birazcık. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir kez doladım. Evet, hızlı yapayım burayı arkadaşlar. Çünkü burası zaten aşağılarda yaptığımız yerin aynısı. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 7. Şimdi bakın şurada ne yapıyorum? Tam ortadan batıyorum. Sabitliyorum. Şimdi bunu ben sıra sonuna kadar yapayım. Buraya kadar geleyim. Evet arkadaşlar, krem sırayı da sonuna kadar devam ettim. Bundan sonra ip değişikliği yapıp bu rengimi alıyorum ve 1, 2, 3 zincirle arka yüzüne dönüyorum ve aşağıdakilerin aynısını yapıyorum arkadaşlar. Model bundan sonra tekrara biniyor. Yani aşağıda ne yaptıysanız ilk sırada bu noktadan sonra şurada ne yaptıysanız bakın şu fıstıklı olan yerden itibaren aynısını yapacaksınız. Tekrar anlatmaya gerek yok. Size bunun biraz daha büyümüş halini göstereyim. Modelimizin tamamlanmış hali bu şekilde oluyor. İki renkli böyle, tek renk kremle de bu şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti. İnanılmaz zarif oldu arkadaşlar. Ve arkası da bu şekilde. Yine renkli de bakalım. Onun da arkası böyle.
Çok şahane. Her iki türlü de
Çok şık bir model oldu. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Renkli mi, krem mi? Aşağıda yorumlarınızı yazın. Sizce hangisi güzel olmuş ya da iki renkli mi, düz renk mi daha iyi olur? Fikirlerinizi bekliyorum. Bakın şöyle açtığımız zaman da delikli delikli, pufidik, yumuşacık bir model oldu.
Böyleydi modelimiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.